Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün çok kolay, çok güzel, iki renkli olarak düşündüğüm bebek battaniyesini paylaşmak istedim sizinle. Benim beğendiğim bir örnek. Yeni başlayan arkadaşlarım için de gerçekten çok kolaylıkla yapılabilecek güzel bir battaniye örneği. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Bu örneğimizde alt tabanı oluşturmuyoruz arkadaşlar. Zincirin üzerine hemen örneğimizi başlıyoruz. Evet. Belirli bir miktarda zincirimizi çektik. Arkadaşlarım şimdi burada yapacağımız işlem bakın. Hemen ilk zincirin üzerine bir sık iğne. Tığın başına aldım, yanındaki zincirin üzerine ikili trabzan, yanındaki zincirin üzerine bir sık iğne, tığın başına aldım, yanındaki zincirin üzerine bir trabzan. Yani arkadaşlarım bir sık iğne, bir trabzan, bir sık iğne, bir trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. İlk sıramız bu şekilde. Diğer renkte üzerine yapacağımız işlemi de hemen göstereceğim. İlk sırada ne yapılıyorsa üst sırada tersini yapacağız arkadaşlar. Çok kolay bir örnek. Gösterişli bir örnek. Gerçekten benim beğendiğim bebek battaniyelerine, bebek örgülerine çok yakıştırdığım güzel bir örnek. Evet. Bir trabzan, bir sık iğne olmak üzere ilk sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Trabzanlarımızı iki kere de çekiyoruz. Bir sık iğne, iki kere de çektiğimiz bir trabzan. Bu şekilde. Örneğimizin başında ne yaptıysak sonunda da aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlarım. Sık iğne, hemen bir trabzan yapıyoruz. Ve bir sık iğne yaparak örneğimizi tamamlıyoruz bu sırada. Evet, şimdi diğer rengimize geçelim hemen. Ben mor olarak düşündüm. Somunla moru her zaman çok yakıştırırım birbirine. Evet, bu şekilde. Bakın arkadaşlarım, sık iğne ile başladık, sık iğne ile bitirdik ilk sıramızı. Şimdi ikinci sırada yapacağımız işlem, örneğimiz bitene kadar bu ikinci sırada yapacağımız işlemi aynısını yapıyoruz. Farklı bir işlem uygulanmıyor arkadaşlar. Bakın şimdi Tığın başını bir zincir çekelim hatta şu şekilde. Sık iğne ile başlamıştık. Bu sefer sık iğnenin üzerine iki kere de çektiğim trabzan. Trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. Sık iğnenin üzerine trabzan. Trabzanın üzerine sık iğne. Sık iğnemizin üzerine trabzan. Hep bu şekilde devam edecek arkadaşlarım. Her renk değiştirdiğinizde bir önceki yaptığımız işlemin tersini yapıyoruz. Yani sık iğnelerin üzerine trabzan yapıyoruz. Trabzanların üzerine de sık iğne yapmak suretiyle örneğimiz tamamlanacak inşallah. Evet, bu sırada gördüğüm her sık iğnenin üzerine bir trabzan yapıyorum. Trabzanların üzerine de bakın sık iğne. Burada sık iğnemiz var. Üzerine iki kere de çektiğim bir trabzan. Trabzanımın üzerine de sık iğne. Yani her sırada yaptığınız bir önceki işlemin tersini yapıyoruz arkadaşlar. Uygulamamız bu şekilde. Örneğimiz gerçekten çok kolay bir örnek. Biraz evvel bahsettiğim gibi yeni başlayan arkadaşlarım için de gerçekten kolay bir örnek. Evet. Sık iğnemizi trabzanın üzerine yaptık. Şimdi en son sık iğnemizin üzerine de pardon. Evet. Sık iğneyle başlamış. Evet, sık iğneyle başlamıştık. Sık iğneyle bitirdik. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Hemen burada diğer rengime geçiyorum arkadaşlar. Hemen burada kenarda bir zincir çekmiştim biliyorsunuz. Hemen onun üzerine tekrar bir zincir çekelim. Bakın bu sırada da ilk ilmeğimiz ikili trabzan. İkili trabzanın üzerine ne yaptık? Bir sık iğne. Tığın başına aldık. Sık iğnenin üzerine de trabzan. Trabzanın üzerine sık iğne, tığın başına aldık. Sık iğnenin üzerine trabzan. Yani bir altta yaptığımız işlemin bir tersini uyguluyoruz arkadaşlar. Evet. Çok kolay bir örnek. Gerçekten duruşu da çok güzel. Özellikle bu örnekte renk uyguladığınızda gerçekten şahane oluyor arkadaşlar. Örnek basit olmasına rağmen birkaç renkle yapıldığında farklı renkler örneği gösterdiğini ben öyle düşünüyorum en azından. Gerçekten çok güzel gösteriyor. Örnek kolay olabilir ama yaptığınız renkler inanılmaz derecede örneği farklılaştırıyor arkadaşlar.
Arta kalan iplerinizi de değerlendirip birçok değişik renkle de yapılabilir. Şahane bir örnek çünkü. Sık iğnenin üzerine bir trabzan, trabzanın üzerine sık iğne. Bu şekilde sıramız devam edecek. Evet, trabzanın üzerine sık iğne, sık iğnenin üzerine trabzan. Hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Burada son ilmeğimize de sık iğnemizi yaparak hemen diğer rengimizi geçirelim yukarıya arkadaşlar. Evet, bu şekilde hemen bir zincir çekersek burada, evet, burada ilk başlangıç sık iğneydi. Şimdi ne yapıyoruz? Sık iğnemizi tabii ki trabzana çeviriyoruz. Bir tersini uyguluyoruz demiştim. Trabzanın üzerine de sık iğne, sık iğnenin üzerine trabzan. Bu şekilde örneğimiz bu kadar kolay. Yapacak arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Evet. Bu şekilde her sırada yaptığımız örneğin bir önceki sıranın ters uygulamasını yapıyoruz. Trabzanın üzerine sık iğne, sık iğnenin üzerine trabzan. Bu kadar kolay, bu kadar basit. Çok çabuk ilerleyen bir örnek arkadaşlar. Yani birkaç gün içerisinde bir bebek battaniyesi bitirilebilir. Çünkü örneğimiz akıcı, çok kolay. Herhangi bir detayı olmayan kolay bir örnek. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde. Sadece arkadaşlarım, örneğin başında ne yaptıysak sonunda da aynı işlemi uygularsanız örnek gerçekten çok düzgün ilerliyor. Mesela ilk ne yapmışım? Trabzan. Bakın burada zaten son ilmeğim sık iğne. Elbette onun üzerine trabzan yapmam gerekiyor. Evet, bu şekilde. Bakın iki tarafı da gerçekten farklı görünüyor. Bakın bu şekilde. Sanki ben bu yüzünü daha çok beğeniyorum. Neden bilmiyorum ama daha güzel görünüyor. Evet, şimdi hemen diğer tarafa geçtim. Diğer rengimin üzerine burada kenarda bir zincirim vardı biliyorsunuz. Hemen buraya da üzerine bir zincir yaparak örneğimizi, ipimizi yukarıya çıkardık. Şimdi ilk örneğimiz trabzanmış arkadaşlarım. Hemen ne yapıyoruz? Sık iğne yapıyoruz. Sık iğnenin üzerine de trabzan. Bu şekilde arkadaşlar, ne kadar örersem öreyim bundan farklı bir işlem olmayacak arkadaşlarım. Örneğimiz sadece Bir sıra önce yaptığımız uygulamanın bir üst sırada tersini yapıyoruz. Evet, sıra sonuna kadar gelelim. Benim anlatacağım bu kadar arkadaşlarım. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah yararlı bir vlog olmuştur. Evet, bu şekilde sık iğnelerin üzerine trabzan, trabzan üzerine sık iğne olmak üzere sıra sonuna kadar devam edelim. Bu şekilde sıra sonuna geldim arkadaşlar. Gerçekten kolay olduğu için çok çabuk ilerliyor. Detayı olmadığı için gerçekten güzel bir örnek. Hemen bu şekilde mor ipimizi de geçeriz. Evet, benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Yani kaç sıra örersem öreyim bundan farklı bir işlem olmayacağı için sanırım bu kadar yeterli. Bakın, ön yüzü, arka yüzü, iki tarafı da gerçekten aynı güzellikte, aynı muntazamlıkta güzel bir örnek. Bu battaniye bittiğinde bir ana renk seçersiniz yaptığınız renklerin içerisinden. Çok güzel, naif, kibar bir kenar oyası, şahane bebek battaniyesi olur arkadaşlarım. Evet. İsterseniz ben birkaç sıra daha örüyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben birkaç sıra daha ördüm. Örneğimizi büyüttüm. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü bu şekilde. İki tarafı da gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Arka tarafında bakarsınız somon rengi daha ağırlıkta görünüyor arkadaşlarım. Ön yüzünde mor ağırlıklı çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten iki tarafı da kullanılabilir. Şahane bir örnek oldu. Bu şekilde. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.